Motosikletli çiftten herkese selam. Gene ben. <laughs> Ee, bu vlogda da benlesiniz. Bihter önde şu an. Biraz ben kamerayı açacağım derken kaçırdım onu. Çatalın solundan devam edin. Edelim. Şu an e, vloga biraz geç başladık. Hasanpaşa. Bihter beni bekliyor orada. Hasanpaşa'ya gidiyoruz. Gel canım. Gel bir tanem gel. Ee, egzoz var görüyorsunuz Bihter'in <laughs> arkasında. Egzozu bağladık, yükledik. Bir şeyler yapmaya gidiyoruz. Ne yapmaya gidiyoruz? Ufak bir değişiklik yapacağız. Geçen videoda bahsettiğimiz ufak bir sürprizimiz var demiştik. Hem onu yapacağız hem de diğer ihtiyaçlarımızı artık tur için son ihtiyaçlarımızı tamamlıyor olacağız. Turdan önceki son videolardan ikincisi mi diyeyim? Bundan sonra bir video daha gelir gelirse o da artık tura çıkmadan önce neyi nereye koyduk, neler aldık yanımıza gibi konulara değindiğimiz video olur. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda gene sabahın köründe uyandık, Hasanpaşa'ya gidiyoruz. Bizi Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bu videoyu izlediğinizde ya ben biliyorum sizin ne yaptığınızı diyorsunuzdur. Ama Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız şu an bu videoda ilk defa öğreneceğiniz bir şey var. Biz Mayıs turuna ve Temmuz ayında çıkacağımız turlar için üç yüz doksan Adventure'ın yanında yedi doksan Adventure'la değil sekiz doksan Adventure R'la yola çıkacağız arkadaşlar. Evet, şu an kelimeler kifayetsiz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Ulan daha yeni aldınız yedi doksan'ı. Nereden çıktı bu sekiz yüz doksan R? Ya geçen biliyorsunuz fuardan çıktık. Ee, fuar döneminde sizlerle K T M standında buluşma noktamız gibi bir şey oldu. Bol bol sizi orada gördük. Orada sizlerle buluşurken yanı başımızda sürekli duran bir motosiklet vardı. sekiz doksan Adventure R. Hatta orada bu motosikletin kullanıcısı Serkan abiyle de, Serkan Özdemir bizi izliyorsa selam olsun. Şampiyon yani. Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Ondan öğrendiklerimizden biri de bu motosikletin keyfiydi. Yani sekiz doksan Adventure R'la ilgili orada bir sohbet ettik. Hatta diğer Serkan abi, Serkan Kural, Sekodu Sakal abinin e, videosu çekilirken oraya bir böyle parazit olduk. sekiz doksan Adventure R'la ilgili muhabbetlerine katıldık. Ve zaten öncesinde de süspansiyon farkı ve yüksekliğiyle bu motosikletin bir adım önünde hissettiren, daha keyifli hissettiren, benim de boyuma göre daha böyle <laughs> heyecanlandıran bir motosiklet olduğu için ki ben de yani yüksek motosikletlere bende bir sempati vardır boyumdan dolayı. Bu motosikletin sele yüksekliği seksen beş santimetre, şu an en yüksek hali. O motosiklet sekiz doksan Adventure R, e, yanılmıyorsam <laughs> Bihter bir doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben bakışını yaptı. Neyse, diğer motosiklette sekiz doksan Adventure R seksen sekiz santim sele yüksekliğine sahip sekiz doksan Adventure R. Vahit'in yanına geldik. Vahit'e selam. Bir selam verelim burada. Daha sonra sohbetimize, muhabbetimize devam ederiz.
Şu an burada bir soluklanalım. Henüz her yer kapalıdır. Sonra sonrasında uzun uzun konuşuruz arkadaşlar. Böyle bir olayımız var bugün. Bir de birkaç işte ihtiyaç var, eksik var. Bihter'in ekipman anlamında. Dün bir pantolon aldık ona ama bugün kask, belki bir mont bakabiliriz. Bakalım. Konuşacağız, değerlendireceğiz, çözeceğiz. Vahit yok galiba. Kapalı mı? İçerideymiş. Yavaş geçseydin iyiydi. Neyse, birazdan vloga devam ediyor olacağız. Sohbetimize devam edeceğiz. Buraya alayım. Tamam. Kral ya. <laughs> Alacağız, alacağız. Kask alacağız. Onun için buradayız bugün. Evet. yedi doksan Adventure'la maceramız kısa sürüyor gibi ama ya iki bin kilometredir aslında bizde. iki bin kilometre <laughs> Bihter, ben üzgün. Üzgün. Bir taraftan buruğuz yani. Çok keyifli. Özellikle quick shifter falan da açtırmıştık bu motorda. Onu kullanmak başka bir şeymiş. Ya ben bu motosikletle tanıştım bu tür heyecanlarla. Ama her yeni heyecan, yeni maceralarda, yeni motosikletlerle yeni heyecanlara sürüyor olacağız. Bakalım, göreceğiz. Böyle ani bir karar, ani bir olay oldu değil mi? Böyle garip bir şey oldu.
Yani evet, garip oldu ama yani ne bileyim, garip olmuş. <laughs> Belki ileride geri alırız ha. Uzağa gitmez belki. Ben hani gerçi artık senin benim kalmadı, senin benim kalmadı ama ne bileyim. Belki üç doksan yerine daha ileride tekrar bu motoru bulabiliriz. Çok keyifliydi çünkü. Ama umarım yeni sahibine artık bundan sonra hayırlı uğurlu olur.
Evet.
Yani çok temiz, çok güzel motor, ne bileyim.
Evet.
Güzel gelmişti ailemize ama artık
Ayrılık vakti. <laughs> Bir yeni heyecanlar. Yani de- değişim güzeldir. <laughs> Bunu her seferinde diyoruz.
yani imkanımız olsaydı belki bunu elimize tutardık.
Evet, sohbete muhabbete sonra devam edeceğiz. Şimdi biraz bir soluklanalım. Biraz bir yerler açılsın. Biz erkenden geldik buraya, işlerimizi halledip. Çok işimiz var bugün. Birlikte hallediyor olacağız.
A few moments later.
Oldu mu?
Çok iyi.
Yaptı. Egzozu kim taktı? <laughs> Bihter Usta egzozla taktım ben.
Ben
Valla seni burada part time <laughs> işe başlıyormuşsun.
yok be, ucundan tutum elimden dedi.
Evet. Egzoz monte edildi.
Ben sıkıştırayım diyorum da çok sıkarsın sen diye elletmiyorlar. Evet, şimdi Hasanpaşa'daki e, spor motoservisindeki işlerimizi noktalamak üzereyiz. Yeni motorumuzu, yani yenisinden daha yeni olan <laughs> motorumuzu aldık. Ondan sonra <laughs> gidelim hadi yanına, gel, gel, gel.
Ruhsatı sana verdim.
İçeride ses var ama.
İçeride ses var, aynen.
Evet. Birazdan biter.
Şöyle burada.
Birazdan gösterelim motorun son halini. Ee, egzozda küçük bir değişiklik var. Onun haricinde e, Emre'nin motora başka ne yapıldı? Hı, birazdan koruma demiri e, taktıracağız tura çıkmadan önce. Onu ayarlatacağız. Ve benim üç yüz doksanıma ya arka lastiğe çivi batmış. O lastik yeniydi ya. Ustalar söyledi, size de değiştirecek misiniz bu lastiği dediler. Dedik, yeni zaten, niye değiştirelim ki falan. E, meğer çivi girmiş, yama falan yapıldı.
Evet. Tura çıkmadan önce kontrol ettirdiğimiz iyi oldu onu da diyelim.
Evet, yağını suyunu baktırdık. E, zincir dişli takımını komple değiştirdik bu arada. Ve frenleri içinde bu e, balataları iyice temizlediler, pakladılar, bakım yaptılar, yağına suyuna baktılar vesaire. Çok önemli bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Evet, böyle.
İşte ailemizin yeniden daha yeni olan üyesi.
Evet, yeniden daha yeni artık böyle şey yapıyoruz.
<laughs>
Böyle tasvir ediyoruz.
Yani yedi doksana da kıyamıyorum gerçekten. O yüzden bu şekilde diyorum ki o da duyuyorsa bize kırılmasın. Nereden duyacak?
Evet.
Orada, orada.
Gördüğünüz gibi biraz daha yükselttik olayı. Alçak selesi diğerinin yüksek selesiyle belki bu daha yüksektir. Öyle söyleyeyim. Bihter de şöyle üzerine bir otursun.
Evet, ilk oturuşum şu an.
Aynen. Evet.
Evet, alçak selede aa, çukura gelmezsek.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Bihter'e hayırlı olsun mu? <laughs> Şöyle. Sana daha çok yakıştı bence. Evet, şu süspansiyonları farklı diğerinden.
Hadi hadi. İşte böyle mutluyuz, sevinçliyiz. Lakin e, halletmemiz gereken birkaç iş daha var. Bu bebeğe crosspro koruma demirleri gelecek birazdan. Vahit'in yanına geçeceğiz o yüzden. Onun haricinde de Biliyorsunuz ta- sıkı takip edenler, Instagram'da takip edenler biliyor ki ben sakarlıklarımın sonucunda ve Emre'nin Emre'nin uyarılarını dinlememem sonucunda kaskımı düşürdüm ve vizör komple kırdım. Dolayısıyla tura çıkmak için eski kaskımı kullanamam. Başımı çok sıkıyor, çok ağrıtıyor. O yüzden bir kask alışverişi yapacağız.
Aslında biraz da diğer eksiklerimizi tamamlayacağız. Tura çıkmadan önce işte çantaları nasıl yaparız şimdi?
Evet.
sekiz yüz doksan R'da çanta olmayacak, top case olmayacak büyük ihtimal. Ona bir soft case ile devam edeceğiz. Bakalım o şeyleri kuracağız ama evet böyle bu arada şöyle sana vereyim bunu da.
Sosis çantalar, depo üstleri falan filan. Hadi ver.
Ve bildiğiniz üzere tur planlarımızı yaklaşık bir aydır sürekli heyecanlı bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Ve sizlerle paylaştığımız heyecanı aslında fuarda da herkesle paylaştık. Bizim dibimizde sürekli sekiz yüz doksan Adventure R vardı. Bunlar değil. Bunlar değil. <laughs> Onlar değil. Böyle yaparken yanımızdaydı fuarda. Orada işte bu böyle bir heyecan geldi ve bizi biliyorsunuz bir şey böyle bize gelince oraya doğru evriliyoruz. Ve az önce gördüğünüz gibi bambaşka bir heyecan aslında. Birbirine çok yakın iki motosiklet aslında çok yakın bir geçiş yapıyoruz ama biraz daha yükseltip biraz daha farklı özellikleri var. Bundan zaten ilerleyen süreçte turda deneyimlerimizden bahsederiz diyelim ve motosikletimizin kalan işlerini halledelim. Bu süreçte bize destek olan Spor Moto K T M ailesine çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızdalar sağ olsunlar. Bu süreçte de bizim yanımızda, bizim arkamızda desteklerini hissettirirler. Tura aslında onlarla beraber çıkıyoruz. Onların desteğiyle çıkıyoruz. Bizi destekleyen herkese çok çok teşekkür ederiz diyelim ve devam edelim. İşlerimiz daha bitmedi. Hala koşturmaca içerisindeyiz. Bihter'in dediği eksikliklerimize bakalım. Çantalardır, kasklardır, montlardır, eldivenlerdir bakalım. Neyimiz eksik listemiz. Sabri Ustam ya. Harika. <laughs> Cansın sen. Seviyoruz seni. Sabri Ustam'a da teşekkür ediyoruz. O da bize çok destek oluyor.
Evet.
Her zaman nazımızı çekiyor diyelim. Ve biz diğer eksiklerimizi listeden tiklemeye devam ediyoruz. Siz de aşağıda küçük bir şöyle bir tuş var. Ona basarak bize destek olabilirsiniz. Sizden beklediğimiz turda desteğimiz sadece bizi takip etmeniz, bize ortak olmanız, heyecanımıza ortak olmanız, bizi mutlu eden şeyler bunlar diyelim. Çok uzattım. İşlerimiz daha devam ediyor. Vlog devam ediyor. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, artık an itibariyle üç yüz doksan Adventure'ımız tura çıkmak için hazır. Değiştiğini görüyorsunuz. Bu zincir dişliler artık gıcır gıcır yepyeni. Vites atışları bile değişti motosikletin. Ee, bunun artık değişmesi gerekiyordu gerçekten. Bunu da bize hissettiriyordu.
on beş bin kilometre, on beş bin kilometre olmuştu bu zincir dişiyle ve e, biraz artık yapısal bozulmalar olmuştu biraz.
Evet. Tam on beş bin kilometre olmuştu.
Daha böyle emniyetli bir sürüş için zincir dişliyi yeniledik.
Evet. Onun haricinde balatalar, balata, <laughs> bir dakika.
Çantayı ne yapacağız çantayı?
<laughs> Onun haricinde balatalar kontrol edildi. Yağına suyuna bakıldı. Tamam. Burada bir sıkıntı yok.
Ya tura çıkacaklar ne yaptırmalı tura çıkmadan önce? Bunu söyleyelim.
Tura çıkmadan önce zincirlerine baktırmalı, lastiklerini muhakkak hani uygun mu değil mi, düzleşmiş mi, Bunlara baktırmalı.
Mesela bizde ne çıktı lastik kontrolünde?
Ya <laughs> bizim haberimiz yok arkadaşlar.
Ondan bahsetsene.
Şu şekilde oldu. Sabri Usta geldi dedi ki, e dedi ne yapacaksınız? Lastiği değiştirecek misiniz? E sizler zaten takip ettiğiniz için biliyorsunuz. Biz bu lastiği yeni taktırdık. on beş binde yeni değiştirdik. Sabri Usta'ya döndüm dedim ki, yo dedim niye değiştirelim ki biz lastiği dedim. Meğer çivi varmış. Dedi ki çok güzel akıllı bir çivi girmiş buna dedi. Ya dedim yapacak hiçbir şey yok. O yüzden yama yaptırdık. Muhakkak el <laughs>
Bizi, bizi dikizleyenler var burada şey. <laughs>
Muhakkak lastiğinizi kontrol ettirin.
Evet, e, lastik kontrolleri özellikle önemli.
Evet.
E, biz şu an tur, yani tura çıkmadan önce motosikletimizi kontrol ettirmeye gelmeseydik bu arkadaşın lastiğine vida girdiğini görmeyecektik belki, yani detaylı bakamayacaktık, değil mi?
Evet. Fark etmeyecektik belki de. Evet, en azından Evet, en azından erkenden onu, onu bir anlamış, çözümünü bulmuş olduk. Bu arada yama yaptırdık yani yeni lastik alabilecek durum.
Evet, evet. Ve
Bir dakika. Hı.
evet.
E, yama yaptırdık. Onu bir en azından şöyle bir aradan çıkarttık diyeyim. Onun haricinde de, e, çanta problemimiz var. Top case yok.
Ya biz buraya top case almadık.
Problem değil aslında da.
Aslında böyle bakıldığında çok top case olmasa daha rahat gidiyor. Yani sosis çanta setup'ı kuracağız büyük ihtimal.
Evet.
Bunları Motoren firması göndermişti bize Hindistan'dan, sağ olsunlar. Bize destek olan ayrı bir firma. Bu buraya böyle bence bir sosis çanta koyarız.
Tabii.
Yan çanta demirlerimizi kullanabiliriz. Buralara bir şeyler bağlayabiliriz. Bir çanta ayarlar mıyız? Bilmiyorum.
Evet.
Buraya bir çanta ayarlayabiliriz.
Buralara bir çanta, arkaya çanta.
Belki bir depo üstü, buralara bir koruma demiri çantası.
Üstüne bir daha çanta, onun üstüne bir çanta da.
Üstüne sırt çantası falan filan derken.
<laughs> Yo, ben sırt çantası almıyorum. Bir sağlıkçı olarak da sırt çantasının uzun, e, yollarda taşınmasına da gerçekten, e, gönlüm razı değil diyelim. Çünkü ben de hani sizlerde de olabilir. Böyle sırtımızdaki kaslarda yıpranmalar, boynumuzda yıpranmalara sebep oluyor. Ekstra bir yorgunluğa gerek yok.
Evet.
Çünkü düz yoldan da gitmeyeceğiz. O yüzden işte bu şekilde.
Peki son olarak şunu söyleyelim.
Tabii söyleyelim.
Tura çıkacaklara bir tavsiye verelim motosiklet hazırlığı konusunda. Az önce aslında bahsettik ama bu arada ben kamera arkasındayım.
Evet.
Şöyle aynadan çıkarmayayım.
Heh.
Evet, ben, beni de orada görüyorsunuz. Merhaba böyle. Bakıldığında lastik kontrolü, fren tertibatının kontrolü, balataların kontrolü, işte motosikletin mesela buradan şöyle yağ seviyesi ne bakın şurada bir, yani zor bir şey değil.
Ne diyelim? Yağının, suyunun.
Ne bileyim arkada soğutma sıvısı var. Soğutma sıvısı, bu fren hidroliği sıvıları, ne bileyim işte bu süspansiyon sistemi, jantında, sağında, solunda, amortisör keçilerinde bir şey var mı?
Evet.
Bunların hepsinin kontrolünü yapın ki üç bin kilometrelik bir tura çıkacağınız zaman kafanız aynen öyle.
İçiniz rahat olsun ve yola çıkmadan en sonunda lastik basıncı. Zaten biz tura çıkarken ki halimizi, anımızı da çekeriz.
Burada ne var bu arada?
<laughs> Orada o seninki değil.
Her yerde giriyor ya. Evet.
Başkasının motorunu elleme.
Tamam.
Hı.
Seninki benimki yok. Bu arada sekiz yüz doksanın ben
Ya evet, aslında öyle bir muhabbet de kalktı. Büyük motorumuz küçük motorumuz olarak, e, duruma bakıyoruz. Bu zaten bizim elimiz ayağımız oldu. Biz üç yüz doksanla bir tanıştık, kopamıyoruz. on altı bin kilometre olmuş. Az buz da değil aslında. Her neyse, E, muhtemelen sizler bu videoyu izlerken biz aslında e, turda olabiliriz, yola çıkmak üzere, çıkmak üzere olabiliriz.
Veya çıkmak üzere olabiliriz.
E, sizler bizi Instagram'dan zaten takip ettiğiniz için güncel olarak e, görüyorsunuzdur. Bizimle çoktan tur sohbeti yapmışsınızdır. Çünkü biz mesajlara ne yapıyoruz? Cevap veriyoruz. <laughs> Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. İşte bu şekilde birazdan şeyi bekliyoruz şu an. Koruma demirlerinin takılmasını bekliyoruz. sekiz doksanda biliyorsunuz araziye falan gireceğimiz için biz koruma demiri olmadan çok fazla e, yola çıkmak istemiyoruz. Emre bugün beni çekmeye bayılıyor.
Evet, bugün kamera bende.
<laughs> Aslında bugün benim seni çekmem lazım.
<laughs> Bu şekilde bir şey. Ekipmanlarımızı ekipmanlarımızı henüz tamamlayamadık. Onu da sonrasında tamamlayıp e, sizleri bilgilendirmeyi eklemiş oluruz.
Evet.
Sizin de sormak istediğiniz hani bir tur hazırlığı, bu aslında tam bir tur hazırlığı videosu değil, tur hazırlığının <laughs> hazırlığı videosu.
Evet, motorları hazırlıyoruz.
Şu an devam ediyoruz.
Evet.
Motorları hazırlıyoruz. E, o şekilde işler. Bakalım, göreceğiz ne olacak ne bitecek. E, şu motoru bir alalım. Şu bizim iki motorun da işlerin hepsi bitmiş olsun.
Evet. Evet.
Daha sonra motosikletlere nasıl yüklüyoruz? Hangi ekipmanlarla gideceğiz? Nasıl bir tura hangi ekipmanlar tercih edilmeli gibi <laughs> tercihlerimizi belirtmemiz lazım. Bunları sizinle paylaşıyor olacağız.
Evet, lazım.
Diyelim ve sonra devam ederiz herhalde.
Ee, sonra devam ederiz. Size bir de en son sekiz doksanı gösteriyoruz.
Orada evet, aslında bizim için uzun bir zaman ama şimdi size şöyle fıt yapınca gelecek.
sekiz doksanda devam edeceğiz.
Usta çırak ilişkisi. Çalışıyoruz. Evet. Şu an Enduro World'deyiz. Hasanpaşa'da. Vahit'in yanındayız. Gene her zaman gibi hangi motoru alırsak alalım geldiğimiz nokta. Vahit sağ olsun bize yardımcı oluyor. Böyle bu yardımcı oluyor anlamında derken ustalık bize öğretiyor. Baksana. Parçaları veriyor elimize. Diyor ki montaj edelim. Usta çırak ilişkisi oldu aramızda. Değil mi ustam?
Doğrudur.
Doğrudur. <laughs> Evet, şimdi Cross Pro'nun gene koruma demirlerini takacağız. Bizim yedi doksandaki demirlerin aynısını takıyoruz buna da. Rengini siz de beğenmiştiniz. Biz de beğenmiştik. Dedik ki aynı renk olsun. Zaten aynı, bu arada yedi doksan Adventure, sekiz doksan Adventure'la bunun demiri uyumlu. Aynı şekilde e, birebir takabiliyorsunuz. Öyle bir bilgi vereyim. Hani kafasından tutun böyle altı üstü tamamen birebir uyumlu. Hem sekiz yüz doksan hem de sekiz yüz doksan R modelinin her şeyi aynı.
Her şey aynı aslında.
Birebir takıyorsunuz.
Her şey aynı. yedi yüz doksanla aynı.
yedi yüz doksan.
Çanta demiri, çanta taşıyıcısı.
Ha, çantaları da aynıymış.
Her şey aynı.
Yani düz modeliyle Adventure modelinin çantalarına kadar hepsi aynı.
Diyelim ben yardım edeyim şimdi bana kızmasın.
Yok abi.
Çırağına usta. <laughs> Daha sonra artık buradan çıktığımızda devam ediyor oluruz. Ben yardım ediyorum. Görüşürüz şimdi. Adam sökmüş zaten. Bir şey kalmamış ki. Bu nasıl çırak?
A few moments later.
Hayırlı iftarlar. İşler uzayınca böyle iftarlarda Hasanpaşa'da oluyor. Evet, koruma demirini taktırdık. Koruma demiri işlemi tamam. Şöyle göstereyim. Biz gri tercih ettik gene. Gri'den gittik.
Tabii ki.
Gri efsane bir renk oldu. Vahit'in ellerine sağlık. Şöyle gördüğünüz gibi motorla. Özellikle süspansiyonlarla bunun yani sekiz yüz doksan için uyumu daha güzel oldu. Gri gri böyle. Şimdi burada şu ekranımızı bir korumaya alarak işi noktalayacağız. Toza toprağa girdik. İşte ekrana bir şey toz çizdi, ne bileyim anahtar değdi, bir şey çatlattı derdinden koruyalım. Nasıl telefonun ekranını koruyorsak bunun da ekranını korumak lazım. Bu da böyle bir mevzu. Bu nasıl bir cam abi? Ufak nano glass mı?
Nano glass diyerek geçiyor. Evet.
Nano glass cam. Şimdi havalarını alacak. Sonra üstündeki şu sticker'ı söktüğünde belli olmadan böyle üstünde cam yokmuşçasına şöyle bir şey. Aynı telefonlardaki gibi ya. Şey değil yani. Öyle farklı bir mevzu değil. Burada da bitik birini görüyorsunuz. Ama bunun mükafatını alacak birini görüyorsunuz.
Her şey bunun için.
<laughs> Her şey bunun için. Hadi inşallah. Şöyle bakalım.
Hazır mıyız?
Hadi vatan abi en sevdiğim.
Oh.
Oh. <laughs> Rahatlama etkisini de gördünüz. Tertemiz abi yani.
Güle güle kullan kardeşim.
Çiçek. Teşekkür ediyoruz White Bey'e. Ve gördüğünüz gibi motosikletimiz tura. Çantaları da çözdük mü hazır. Şöyle Bihter de arkada.
Ama videoyu burada da kapatmayacağız.
Evet, daha devam ediyor. Düğün devam ediyor.
Gördün mü E B C?
<laughs>
Bitiyor.
Ne yapıyorsun ya?
Ye, çocuklara böyle yeni ayakkabı falan alınca böyle bir heyecanlanır ya, şey yaparlar ya böyle.
Ya gel buraya.
Böyle şey oldum. Güzel oldu.
Baksana gri çok iyi oldu ya. Sizce olmuş mu? Söyleyin.
Bence olmuş.
Yorumları bekliyoruz. Yani ben beğendim. Hadi gidelim.
A few moments later.
Ve bir dinlenme kahvesini hak ettik. Şu an tam işlerimiz bitti mi?
Tam bitmedi. Artık her güne liste yaptık unutmamamız gereken şeyleri. O şekilde ilerliyoruz. Listenin e, birkaç maddesi daha var yarın için.
Oo. <laughs>
Listenin birkaç maddesi misafirler. Buyurun, buyurun. Aa, öyle bakma ya. Şşş, nazar değecek, yapma öyle.
İyi, iyi.
Bak Meltem abla hiç öyle mi bakıyor?
Söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar şortla motora binmeyin. Ee, kötü, kötü bir örnek.
Neyse, evet.
Benim evim şu sokağın öbür tarafında, o yüzden öyle yaptım yani.
Evet. Evet, evet.
Yoksa asla şortla motora binmeyin.
Kesinlikle, kesinlikle. Neyse biz şurada devam edelim.
Teşekkürler. Bunu söylemek istedim.
Şöyle bir listemiz var yarın için. Artık kafa yetmeyince bu şekilde yaptık ve bugün hallettiklerimizi gösteriyorum. Hatta şuna da bir check atalım. Şöyle yaptıkça check atıyoruz falan filan.
Aynen. Evet.
Şimdi biraz keyifli sohbet zamanı. Bugünün acısını çıkarıp dinlenme zamanı.
Biraz tur planlarının üzerine konuşma zamanı diyoruz.
Aynen öyle.
Ve evet, çok yorulduk. İnanılmaz bir gündü bizim için. Hatta birkaç gündür öyle geçiyor. Telefonu çok garip tutuyor. Bihter'in tutuşu şu an çok garip.
Çok güzel oldu, hiç titremiyor.
Evet. Yani detayları konuşuruz. Bugün böyle aksiyonlar aldık. Garip şeyler yaptık falan filan. Şimdi bir kahve içeceğiz. Sevgili abilerimiz, ablalarımız bizim buluşma noktamızda buluştuk. Onlarla bir çay kahve içelim, sohbet edelim. Hatta el sallayalım ya. Birlikteyiz zaten. Meltem ablamız geldi.
<laughs>
Harbi.
Serkan abi arkada.
Seko sakal.
Seko Sakal.
El salla, el salla.
Hayırlı olsun demeye gelmişler. Teşekkürler.
Yamaha Tenere tek.
<laughs>
Ya.
Hayır, cross, cross runner tek.
<laughs>
Biz, on, biz onu arazide görüşeceğiz bu arada. Bu, bu da buradan bir düello mu? Düello olsun, meydan okuma olsun. Şaka bir yana.
Yok yok, çok güzel.
Enduro tarzımız, e, iki teker tutkumuz diyoruz ve bugünü burada noktalıyoruz. Abi gel birlikte noktalayalım.
Hadi beraber.
O zaman
Heh.
izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizimle kalın.
Canlı yayın mı?
Tur, tura hazırlanıyoruz bu. Yo, video. Tur, tur, tura hazırlanıyoruz.
Ha, video.
Onunla
Mikrofon takmadım.
Valla merakla bekliyoruz.
ilgili bir şeyler yapıyoruz.
Gayet güzel olacak. Ben öyle umuyorum. Macera dolu olacak ve yeni uzun turlarınız olacağına inanıyorum. Buna bir yelken açmış oluyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İnşallah o yelkenin e, bezleri böyle dolar rüzgarla ve daha uzun yollar nasip olur.
Teşekkür ederiz.
Daha, daha nasıl temenni edelim diyoruz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Son hazırlıklarımızı yapıp artık sonraki videolarda turda görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın. Motosikletli çiftle kalın.
Beraber çekseydik ya bunları.
Hoşça kalın, yolda kalın.
Yolda kalın.
<laughs>
O zaman herkes bir el sallayabilirim buradan. Böyle bir iyi akşamlar diyelim böyle bugünden sonra.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bize akşam, siz sabah izliyorsunuz belki. Hadi görüşürüz.